İşte gidiyorum çeşmi siyahım, aramızda dağlar sıralansa da, sıralansa da.
Burası Kandil Dağı. Teröristler çadırlardan birinde toplanmış. Hemen hepsi terör örgütünün sözde eyalet sorumluları. Saz çalıp hep birazdan türkü söylüyorlar. Hem de sizin de duyduğunuz gibi Türkçe bir türkü.
Sermaye derdimdir ey dost, servetim ahım, karardıkça baktım baktım.
Görüntüler çok önemli. Çünkü bu görüntüler PKK terör örgütünün ikiyüzlülüğünün kanıtı.
Şarjı bitiyor.
Önlerinde çay, ellerinde türkünün sözleri olan kağıtlar, dillerinde Aşık Mahsuni Şerif'in Çeşmi Siyahım isimli türküsü.
Cennet,
Çeşmi Siyahım'ı Neşet Ertaş'tan Neredesin Sen adlı türkü takip ediyor.
Na, ortamı çekiyoruz, sohbeti çekiyoruz. Şey mi? Siz niye katılmıyorsunuz arkadaşlar? Heval Yaşar niye katılmıyorsun?
Kandil Dağı'nda durum böyle. Peki ya KCK yargılamaları? İlk duruşmadan itibaren yargılama Kürtçe savunma nedeniyle tıkandı kaldı. Operasyonda gözaltına alınan ve hakim karşısına çıkartılan sanıklar Türkçeyi reddetti. Duruşma salonu ve adliye önü bu provokasyon nedeniyle sürekli karıştı. Yargılamada bir arpa boyu bile yol alınamadı. Kürt asıllı vatandaşlarımızın ana dilde eğitim, Kürtçe radyo ve televizyon yayını gibi pek çok hakkını bilerek görmezden gelen, her fırsatta bunu provokasyon malzemesi olarak kullanan PKK terör örgütü Türkçe eğleniyor. İşte iki yüzlü PKK gerçeği.
Haydi dolaşalım yüce dağlarda.
PKK'nın gerçek yüzünü ortaya çıkaran bu görüntüler 24 askerimizin şehit edildiği saldırının ardından başlatılan operasyonda ele geçirildi. Kazan Vadisi'ndeki bir PKK sığınağı yerle bir edildi ve o sığınakta bulunan bir teröristin sırt çantasından bu görüntüler çıktı.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım, aramızda dağlar.